Merhaba, hepimiz zaman zaman zor kararlar almak zorunda kalıyoruz. Ama çoğu zaman tek başımıza düşünerek bu kararları vermek, en iyi sonucu alacağımızı düşündüğümüzde aslında büyük bir hata yapabiliyoruz. Bazen başka insanların deneyimlerinden yararlanmak çok daha akıllıca bir yol olabilir. Voltaire'in söylediği gibi, pek az insan başkalarının deneyimlerinden yararlanmayı bilecek kadar akıllıdır. Bu video tam olarak bunu anlatacak. Peki, başka insanların deneyimlerinden nasıl yararlanabiliriz? Öncelikle başkalarının yanlışlarından ders çıkarmalıyız. Bazen bir hatadan alacağımız ders, yıllarca yapacağımız hatalardan çok daha değerli olabilir. Ayrıca, başkalarının başarıları da bizim için ilham kaynağıdır. Onların yolunu izlemek, bizim de benzer başarıları elde etmemize yardımcı olabilir. Voltaire, bu tür bilgilerin paylaşılmasının önemine dikkat çekiyor. Başkalarının hayatına kulak vermek, kendi yolumuzu daha kolay bulmamızı sağlayabilir. Sonuç olarak, başkalarının deneyimlerinden faydalanmak, hayatımızı daha bilinçli bir şekilde şekillendirmemize yardımcı olabilir. Her deneyim bir fırsattır. Bazen sadece dikkatli bir şekilde dinlemek, bizleri daha hızlı başarıya götürebilir. Hayatın hızla değişen dinamiklerinde başkalarının öğrenmiş oldukları şeyler bizim için paha biçilemez bir kaynak olabilir. Voltaire'in sözlerine kulak verelim ve geçmişin bilgileriyle yolumuzu bulalım.